Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Kinder Hokus pokus Kinder. Bu yetmez.
Dur dur.
Kinder. Bu yetmez. Bir tane daha.
Bunları ablacıklara göstermem lazım.
Bunları
Ablacıklara.
Ne?
Dur dur.
Bunları ablacıklara göstermem lazım. Bunları ablacıklara göstermem lazım. Gideyim.
Arya işte geldim.
İşte geldim.
Arya ne oldu böyle apar topar geldin?
Abla.
Aa, sen nereden aldın onları? Aa, az önce odandaydı, nasıl aldın?
Ama onlar sihirli.
Ne? Neyse, bir şey anlamadıysam da bunun oyunları. Neyse hadi gelin.
Açalım mı?
Evet açalım. Bir tane bana ver bakayım.
Bu benim o. Bu benim.
İlk Zerya'cığım sen aç.
Abla ilk ben açabilir miyim?
Tamam ilk sen aç.
Yardım edeyim mi? Ben açarım kendim.
Peki.
Taklidim var.
Arya sen nasıl yapıyorsun? Neyse hadi aç bakalım çikolatanı. Ye bakalım. Şimdi Zerya, acaba Zerya Arya'ya söylesen Arya sana da mı aynısını yapsa?
Yok. Gerek. Tamam ya. Arya bana da aynısını yap.
Arya bunu da açtı. Arya'cığım benimkini de açabilir misin?
Açabilirim.
Arya sen nasıl yapıyorsun? İnanamıyorum. Ama hadi gelin açalım da birlikte yiyelim.
Hadi ben çikolatamı açtım bile.
Ne kadar çabuk.
Alayım bari.
Ben şöyle açayım.
Arkadaşlar aslında böyle olmayacak. Bakın arkadaşlar.
Ah ben yanlışlıkla oyuncağımı açtım. Neyse dur şuradakini alayım da.
Arkadaşlar bakın.
Şimdi çikolatamı açayım.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar aslında burada oluyorlar karıştırmışlar ama burada olmayacak.
Peki Arya. Şimdi de ben bunları yiyeyim. Ah, bu da ne çok tatlı.
Benimki Değişik bir şey çıkacak.
Neyse.
Ay. Bitti. Zerya sen bitirdin mi?
Aha.
Arya bitirmiş. Hadi şimdi çikolatalarımızı bir kenara koyalım. Herkesin çikolatasını ben alayım. Şimdi Arya'cığım sen ilk başla bakalım. Bakalım oyuncağın ne çıkacak, çok merak ediyorum. Aç bakalım.
Abla buradan yardım.
Tamam, ben yardım edeyim.
Ay
Heyecanlı mısın?
sihirlerini boşuna harcamasın.
Hı hı.
Abla. Durdurdun mu?
Al bakalım Arya'cığım, açtım.
Ben de kendim açayım. Açtım kendim.
Dur. Şimdi Arya'cığım nasıl yapacaksın biliyor musun bunu?
Bilmiyorum.
Şimdi içindeki tüm malzemeleri alıp çalkalayacaksın ama bak şimdi böyle çalkalarsan belki olabilir. Dene bakalım. Al bakalım çalkala. Oldu mu Arya? Aa, ne kadar güzel çıktı.
Ay ben
Dur arkadaşlara da gösterelim. Arkadaşlar Arya'ya güzeller güzeli bir topa döndüremiyorum be. Topaç çıktı. Durun bir dakika ben döndüreyim.
böyle. Arkadaşlar ben
Aşkım öyle değil. Şöyle yer.
hayır, ben dur.
Şöyle hoppa, çok güzel oldu.
Çok zor. Arya açar mısın? Hadi aç. Aç. Şimdi al çalkala. Tamam, sana kedicik çıktı.
Al hepsini al Arya'cığım. Hani öbüründe de hepsini almıştın ya. Hadi ellerinde çalkala bakalım. Çalkaladı bakalım Zerya'nınki ne çıkacak. Ah, bu ne ya? Dur. Bunlar askı gibi şöyle duruyor. 10. Ah, durmadı.
Bak sana göstereyim mi nasıl?
10 var. Sonra 5 var.
Ben göstereyim.
Bir de 15 var. Şimdi ne yapacağız ki? Aa, bunlar böyle duruyor.
Evet, ben anlatabilir miyim? Ben anlatabilir miyim?
Anlat. Tamam, Arış anlatsın. Sonra da Zerya anlatsın.
Arkadaşlar buraya böyle
Burada yazan sayılar ve şöyle şuraya bastırıyorsunuz arkadaşlar.
arkadaşlar
Şuradaki fare çıkıyor. Fare mi? Aslan mı ne? O çıkıyor. Bu sayılardan hangisine gelirse bilmiyorum gözüküyor ama 5, 10, 15 var.
ne? 15
Bu sayılardan hangisi gözüküyorsa onu şey yapıyorsun.
böyle.
Onu hangisi oluyorsa bir puan alıyorsun.
Arkadaşlar ben size
Şimdi şu oyunumuzu da kenara koyalım.
şimdi abla
Şimdi de bunu yapsın bakalım Aryacık. Hadi bütün eşyalarını al.
senin sıkıntıların bu.
Hadi çalkala bakalım.
Al bakalım çalkala. Çalkala çalkala.
Arkadaşlar aldı.
Ne çıktı? Çok tatlı bir bebek çıktı.
Evet.
Çok tatlı.
Arkadaşlar ben susadım.
Hadi hoksa poksa yap da suyun gel.
Hopsa puksa.
Ah, suyu geldi.
Açamıyorum. Açabiliyorum.
Hoksa poksa yap.
Hopsa puksa. Açtım puksa puksa. Puksa puksa.
Şimdi hepimiz kendi şeylerimizi gösterelim. Tabii Zerya'nınkini şöyle takım olarak gösterelim arkadaşlar. Ve son olarak Arış'ın topacı. Onu nerede bilmiyorum ama ben en çok bunu ve topacı beğendim. Çok tatlı bu çiçek. Bakın, bakın şimdi arkadaşlar. Şu içinde sünger var.
Arkadaşlar benimkini daha çok beğendiniz mi?
Alt katta yorumlar kısmına yazmanızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Evet.